Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün yine Kur'an sure ve ayetleri değil de İslam'ın özellikle son zamanlarda Türkiye'deki işleyişiyle ilgili bir konuda bazı fikirlerimi söylemek istiyorum. Bütün dinlerde dini hizmetler ve ibadetler Allah için yapılır. Yani peygamberlerin ecirlerini, ücretlerini Allah'tan bekledikleri gibi din hizmetlerini yapanlar da, ibadet edenler de bu ibadet ve hizmetlerin karşılığını Allah'tan beklerler. Bu da daha ziyade beklentinin öbür dünya kısmıyla ilgilidir. Yani beklentiler bu dünyaya değil, öbür dünyaya yöneliktir. Altından ballar, sütler akan ırmaklar, işte ipekli elbiseler, cennetler, tomurcuk memeli huriler filan filan da bu ödüllerden bazılarıdır. Yani karşılıklardan bazılarıdır. Şimdi adam namaz kılacak. İnsanların namaz kılması için toplanmaları, yani toplu namaz kılmaları için toplanmaları gerekiyor. Birinin ezan okuması gerekiyor. Şimdi bu ezan okuyan adam İslam'a, dindarlara hizmet için, dindarları bir araya toplayıp camide namaz kılmalarını sağlamak için ezan okuyor. Bunun karşılığında bir para alıyorsa ve bunu sürekli aynı kişi yapıyorsa, yani ezan okumak bir meslek olduğu zaman namaz kıldırmak hem kılıyor hem de arkasındaki cemaate kıldırıyor. Sürekli bunu aynı kişi yaptığı zaman bu ve bundan bir kazanç elde ettiği zaman, ücret aldığı zaman Bu ibadet, ibadet değil, meslek oluyor arkadaşlar. İslam'ın en önemli gereklerinden biri İslam'ın şartlarını, ibadetlerini her kulun bilmesi gerekir. Ve her kul iyi derecede bildiği zaman özellikle ezan okuyan bir tek müezzin gerekmez. Bir gün ezan, bir vakit namazının ezanını okuyan kişi ikinci vakitte işi vardır. O okumaz, bir başka kişi okur. Günde 5 vakit namazın ezanını 5 ayrı kişi okuyabilir. 5 ayrı kişi de bu namazı kıldırabilir. Evet. Hepsi de namazın ezanını okurken müezzindir. Namazı kıldırırken imamdır. Yani İslam dininde bu müezzindir, bu imamdır, bu vaizdir. O vaazı verdiği anda vaizdir. Böyle kalıcı ünvanlar ve bu ünvanlara bağlı gelirler ya da ücretler yoktur. Olduğu zaman zaten bu eylemler birer meslek haline alıyor. Mesleğim ne? İmam. Mesleğim ne? Vaizim. Böyle bir meslek var mı arkadaşlar? Adam görevi imam ya da cami görevlisi herhangi bir şekilde bir cenazeye katılacak. O iş için zaten devletten bir para alıyor. Ücretli bir eleman. Ölüyü yıkıyor, ölüyü gömüyor, bilmem ne yapıyorlar. O kadrolar devletin ücretli kadroları olduğu halde ölü sahibinden de ekstra bahşiş adı altında gayri resmi bir ücret alıyorlar. Ha, çok baskı açık bir şekilde vereceksin diye yok belki ama yani insanın eline bakıyorlar, bekliyorlar. Hatta bazen işte emek harcadık, işte hakkımız filan gibi göndermeler yapıp baskı oluşturabiliyorlar. Yani para almak için zorlama yoluna gidebiliyorlar. Şimdi arkadaşlar, Sen aynı hizmeti din için yaptığını söylüyorsun. Hem devlete satıyorsun, devletten parasını alıyorsun. Aynı ürünü bir de bana satıyorsun, benden para alıyorsun. Sen kendin için namaz kılacaksın. Arkana insanları takıyorsun diye hem devletten para alıyorsun hem de işte cami yardımı, bağış bilmem ne adı altında insanlardan para alıyorsun. Yani öbür dünya işi yapıyorsun, öbür dünya için hizmet yapıyorsun ama bu dünyada bir de çifte ücret alıyorsun. Yani bir haksız kazanç söz konusu. Kul hakkı söz konusu arkadaşlar. Sizin Allah'ınızın en çok değer verdiği kavram diye lanse ettiğiniz olay. Kul hakkı. Allah diyor ki bana karşı işlenmiş suçlarla gelin, affederim. Ama bir kulumun hakkını yerseniz o hakkını yediğiniz kulumun helalliğini almadan ben sizi cennetime sokamam diyor. Şimdi ben bütün Müslüman arkadaşlara soruyorum. İmamlar, hocalar, müezzinler, vaizler, hacca, ümreye giderken gidenler, orada onlara yol gösterenler, birilerinin hakkını yemiş olmuyor musunuz? Birilerinden emek ve zaman çalmıyor musunuz? Allah'ınızın karşısına hangi yüzle çıkıp beni cennetine gönder diyeceksiniz? Ya da böyle bir beklentiniz olacak. Size sırf Müslüman olduğunuz için makarna, bulgur, kömür dağıttığınız için biat eden insanlar bu haksızlıklardan size haklarını helal edecekler mi? Ya da bu makarna, bulgur, kömürden faydalanmayan, Müslüman olmayan insanlar kendilerinin de hakkı olan bu haklar size verildiğinde kendileri alamadığında öbür dünyada Allah'ın karşısına geldikleri zaman, ki sizin inancınıza göre Allah kul hakkında Müslümandır, Hristiyandır, Yahudidir diye ayrım yapmıyor. Kulun hakkını yemeyeceksin diyor. Ben ateistim. Ben dedim ki benim hakkımı yediler. Belgesi de burada, kanıtladım. Ben falanca kişi ya da kişilere hakkımı helal etmiyorum.
Şimdi bende de hakkı olanlar var. Onlar da etmesinler. Etmediler diyelim. Tamam, benim zaten gideceğim yer belli size göre. Peki siz benim hakkımı yemiş, bende hakkı olanlar, yani benim hakkımın üzerine konmuş olan insanlar, Müslümanlar, siz o cennete nasıl gireceksiniz? Ben hakkımın bir gramını bile, bir tanenize bile helal etmiyorum. Ha, benim yerime Allah etmeye kalkarsa onun hesabında ben Allah'a sorarım. Ama siz soramazsınız. Sizin içinizde işinize geldiği zaman olan bir Allah korkusu var. Soramazsınız. Ne yapacaksınız? Onun için öyle bir sorgulamayla baş başa kalmamanız için kul hakkından vazgeçin sayın arkadaşlar. O Diyanet İşleri Başkanlığı, cemaatler, tarikatlar gibi dini kuruluşların önderleri, şıhları, şeyhleri, hocaları, mürşitleri, hepinize söylüyorum. Yani bana göre hava hoş, ben öbür dünya falan sallamıyorum. Ama siz öbür dünyaya inanıyorsanız, öyle bir Allah'a inanıyorsanız, ondan da korkuyorsanız Allah sizden kul hakkını soracak. O bebelere tecavüzlerinizi, üstü kapalı cinayetlerinizi, üstü kapalı hırsızlıklarınızı hepsini soracak tek tek. Ne yapacaksınız? Nereye gideceksiniz? Hangi cennete nasıl gideceksiniz? Ya da o zaman başka bir ihtimal çıkıyor ortaya. Siz de en az benim kadar bir Allah'ın olmadığına, bir öbür dünyanın olmadığına, bir cennet cehennem kavramlarının olmadığına benim kadar hakimsiniz. Benim gibi düşünüyorsunuz. Ama aramızda bir tek fark olduğu ortaya çıkıyor. Eğer böyle düşünüyorsanız, siz de benim kadar ateist biriyseniz, siz sahtekar, yalancı, ikiyüzlü ve hırsızsınız arkadaşlar. Başkalarının hakkını çalıyorsunuz, alın terini çalıyorsunuz, zamanını çalıyorsunuz ve bunlar için de Allah'ı, dini maske, kılıf yapıp kendi çıkarlarınıza uygun olarak kullanıyorsunuz.
Ha, bu yaptığınız Müslümanlıktan daha vahşi, daha kalleş bir tutum arkadaşlar. Yani Müslüman bile olamıyorsunuz. Bilmem ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Bırakın ateist olmayı, ateist, iyi bir ateist olamıyorsunuz. Orta halli bir Müslüman bile olamıyorsunuz. Net bir şekilde hırsız, sapık, katil bunlar oluyorsunuz arkadaşlar. Ya da bunlara çanak tutan, bunlara peşkeş çeken karaktersiz bir kitle oluyorsunuz. Umarım bütün dindar arkadaşlar, dini bütün arkadaşlar ve din görevlileri özellikle hangi konumda olursa olsun bütün din görevlileri ve dine hizmet ettiğini düşünen insanlar bu sözlerimi dinlerler, düşünürler. Ondan sonra da işlerine gelmiyorsa bana saldırsınlar, küfretsinler. Sorun değil. Ama merak edip de ayrıntılarıyla kanıtlamamı isteyen varsa onlara da tane tane açık açık daha çarpıcı örneklerle anlatırım, kanıtlarım arkadaşlar. Ne inandığınız din din, ne inandığınız siz Müslümansınız. Yani hepsi bir tezgahtan ibaret. Birçok insanı bunu ikna edip kandırabilir, aldatabilirsiniz. Ama inanın ateistlerin tamamı sizin bu tezgahınızı biliyor. Kimi açıklıyor, kimi açıklamıyor. Kimi sesini çıkarıyor, kimi sesini çıkartmıyor. Ama sistemi de, sistemin nasıl işlediğini de bütün ateistler biliyor. Ben bütün Müslümanlara kul hakkı yemedikleri bir ömür diliyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.